Kendi çapımızda startı verdik. Hava kararacak diye dört beş tane teke bindirdiğimi birden attım havaya. Tam startı verdim arkadaşlar kendi çapımda. Hepsi de birbirinden iyi olacak inşallah. Kuşların hepsi de Allah izin verirse. Size maşallah hepsi de yüksekte. Bu kim? Kerem abicim, sonra görüşelim abim. Canlıydım Kerem abim. Dördü de yüksekte arkadaşlar. Aleykümselam Ömer abi, hoş geldin. Abi dördü de kart. Yeni yeni antrenman veriyorum. Kanatlar yeni geldi. Daha kanatları taze. Anlaşıldı, kupaya yetiştiremeyeceğiz ama uçurarım. Normal bari uçurarım. İddialı. Akşam saat dokuzda da mezatımız var. Canlı mezatımız. Dördü de kanatlarını yeni dizdi arkadaşlar. Dördüne de birden nefes veriyorum. İki tanesi de yere indik. Daha ikisi de yerde. Bir tane boz, bir tane dumanlı, bir tane gökala. Bir tane gök takka perçem erkek, kanatları sakat. Bakalım arkadaşlar. Hepsi yeni yeni nefes alıyor. Hep beraber izleyeceğiz. Çorum'un neresinden kardeşim? Allah Allah. Yanlış yazmışsın, yazdığını düzelt.